Bismillahirrahmanirrahim.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum ha.
Ben de şu an ilk defa bir şey görüyorum.
Çok şiddetli abi. Allah Allah, Allah Allah.
Daha halen devam ediyor.
Sallanıyor, evet. Artçılar gelebilir artık.
Bunlar hepsi dolabın içinden mi düştü?
Evet, evet.
Bismillah.
Her şey.
Depremden sonra evin hali resmen. Dolapların içinden dökülenler. Milletin hepsi aşağıda.
Korkuyor millet, korkuyor.
Beni bir salladı yatak.
İlk defa böyle şey.
İlk defa var ya.
Ben duydum.
Ben seni işte zannediyordum.
Yok.
Hiç saate de bakmadım. Telefonum da kapalı.
Benim mi?
Hı, benim, benim. Telefonum kapanmış, haberim yok. Olacak olmalı ya.
Manyak.